Selamünaleyküm arkadaşlar.
Abone olmayınız.
Bugün e, yirmi bir Haziran ve Fransa'dayız.
Evet. Bizim arkadaşlar biliyorsunuz ki bizim yaza merhaba günümüz Trakya'da e, ne olarak geçiyordu?
Kakava Şenliği.
Kakava, Kakava Festivali, Kakava Şenliği olarak geçiyor.
Evet.
Hıdrellez diye geçiyor.
Aynen.
Farklı farklı isimleri var.
Fransa'da da bugün e, bunu kutluyoruz.
Neydi ismi?
Fête de la Saint-Jean.
Fête de la Saint Jean. Bu arada Fête de la Musique diye de geçiyor değil mi?
Evet.
Ee, şimdi biz bunu göstereceğiz size.
Aynen. Şimdi gidiyoruz.
Ee, cadılar madılar yakılıyormuş.
Cadının anlamı ne? Cadının anlamı?
Kötülükleri, KötülükleriYakmak anlamına geliyormuş. Cadı da bunlarla birlikte yanacak şimdi.
Aynen. Aynen öyle. Şimdi e, şu an çok anlatamıyoruz ama sonra e, video olarak göreceksiniz.
Görünce göreceksiniz zaten.
Paletleri diziyorlar, üstüne cadıyı koyuyorlar. Paletlerin yanması bir saati falan sürüyor.
Oha.
Bayağı bekleniyor. Güzel bir şey ama ben beğeniyorum. Ondan sonra yaktıktan sonra cadı da onların içinden yanıp bütün e, kötülükleri silip atıyoruz halk olarak.
Bakalım göreceğiz. Ama üstünden atlamıyorlar burada. <laughs>
Yok. <laughs> Yok öyle bir şey yok. Görürsün ne kadar büyük olduğunu.
Hadi bakalım göreceğiz.
Şimdi e, Yaza Festivale hoş geldiniz.
Hadi bakalım başlayalım.
Bak başlıyoruz.
Gördüğünüz gibi burası çok kalabalık. Biraz yakın konuşmak zorunda kalıyorum çünkü çok ses var.
Mikrofon yok.
Mikrofonumuz yok. Almadık yanımıza. Türkiye'de olsa böyle şeylere çok para harcarlar ama burada sanırım grup kendi getirmiş kendi sistemini. Ee, çok da iyi değiller şu anlık en azından. Ama her şeyi doğru düzgün çalıyorlar. Helal olsun. Bizim orada büyük sanatçı geçirirlerdi. Bunlar buranın yörel, yerel sanatçılarıymış.
Büyük ihtimal. Hiç tanımıyorum ki. Bu da aksiyondan aldıkları beyaz şey, renkli şeyler bizde de var.
<laughs> on euroya almıştık. <laughs>
Şu an herkes burada.
Ateş yanmaya başladı.
Ve ateş yanmaya başladı, şöyle bir şey. Hemen bakacağız. Arkasında da paletler var.
Hani cadı yok.
Evet, cadı koymamışlar bu sene. Hissettim birazdan düşecek.
Evet şimdi ee, kalite çok kötü ama yapacak bir şey yok.
Şimdi kalite çok kötü ama olsun.
Biraz böyle yapacağım. Heh, biz gözükelim gel. Yeter. Heh.
Oh. <laughs>
Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi kırmızı ışıkların arasında bir Kuğu Gölü balesi yapılıyor. Selin burada çünkü.
Her neyse şu an görüyorsunuz ateşimizi. Aslında her sene çok daha güzel oluyor. Bu sene biraz değişik olmuş. Size geçen senelerinkini koyarım. Şato gibi yapılıyordu ve dediğim gibi cadı koyuluyordu üstüne. Bu sene yok. Bu sene cadılar yok çünkü cadı, cadıların hepsi.
Para yok para. Aç. Bu sene bu bu sene açlar. <laughs> Para yok belediyede.
Aynen, anlamadım.
Kırklareli Belediyesi gibi.
Anlamadılar.
Bunlar da hep ağlıyor. <laughs>
Her neyse videonun sonuna mı geldik? Ne yapıyoruz?
Evet, galiba videonun sonuna geldik.
Evet. Aynen. Küçük bir video olsun bu sefer.
Aynen.
Bizim
Kısa ama en azından bilgilendirme amaçlı.
aynen Fransa'da neler oluyor, neler bitiyor yazın göreceksiniz burada. Siz de takip edin.
Evet, size göstereceğiz.
Takip etmeyi unutmayın. Ve e, öyle yani.
Abi bir de çok sivrisinek var. Bu ateş yakıldı, Allah'tan gittiler de rahatlayacağız biraz.
Aynen. Çok şükür inşallah.
Şimdi biz de eve gideceğiz birazcık.
Evet. Edit yapıp yarına videoyu çıkarıyoruz çünkü.
Aynen.
Görüşmek üzere.
Hadi bay bay.